Selamünaleyküm. Ben burada Arya Su Batu Alp'la oturuyorum. Bir tur atıyoruz. Eczaneye gidecektim. Bir şey almam lazım. Daha doğrusu bir şey derken kolum için bu sarma maddelerinden almam lazım. Benim bir dahaki doktor terminim ne demiştim? O bu niye böyle oldu ya? Allah Allah. In diesem Modus diyor bir şeyler diyor. In diesem Modus kann nicht heran oder weggezogen werden. Allah Allah. Neyse. Evet, Allah Allah değil mi? Bu değişik bir şeymiş. Neyse, yapacak bir şey yok, o zaman böyle yaparız biz de. Dediğim gibi kolum için pazartesi doktora gideceğim. Demiştim ya, bir sertlik var demiştim kolumda. Ve demişler belki daha büyük ameliyat gerekebilir. Ama bir gün sargıyı değiştirirken dikkatimi çekti. Versene şu cepten ya. Bitti mi? Tamam, bitmiş kızım, dur. Dikkatimi çekti. Sertlik de kalmadı. Yani şu an kolum çok iyi gözüküyor yine. İnşallah hiçbir şey gerek kalmayacak. Demek ki bir mikrop almıştı. Ondan tekrar iltihap olmuş. Ama Allah'a şükür inşallah geçti. Ben de sporumu artık ağırlık kaldırmadan değişik şekilde yaptım. Göbek için.
Hangisi benim?
Öbürü. Farklı şeyler yaptım. Ama inşallah en kısa zamanda yine normal sporuma da başlayacağım, devam edeceğim. Hatta yani şu anda bile ne bahçede bir şeyler yapmaya başladım yani kolum beni engellemiyor. Şimdi eczaneye gidelim. Daha sonra. Arya Su. Bir şey diyeceğim mi kızım? Hı hı. Kim bu? Kim bu?
Dedim ki
Ayası.
Ben dedim ki
Ne? Ne yapıyorsun sen?
Ay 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 ay.
Trabzonsporlu. Bize her yer Trabzon de. He? Bize her yer Trabzon.
Baba.
He baba.
Babuşi. Babuşi babası.
Neyse. Görüşmek üzere.